Tamam, ben ekranı veriyorum.
Ben de şeyi kapatıyorum.
Aynen. Chat de orada. Bir daha bir yazayım chat'e. Düşecek mi? Düştü ama bunu bir tık daha şöyle yok da çok mu büyük oldu? Şöyle iyi. Tamam. Okey. Benim sesimi kapattınız.
Keyto neredesin?
Ha. Geldim.
Ha, buradan duyuyorum ya.
Duyuyor musun?
Sen de duyuyorsan. Duyuyorum da seni göremiyorum. Ha tamam, gördüm.
Gördün. Şimdi bu bölüm, ben bu bölümde 5 gün falan uğraştıydık seninle, hatırlıyor.
Hello. Of, hiç sevmiyorum ya.
Vallahi ben de sevmem ama yapacak bir şey yok.
Artık şansa bulacağız bir şekilde.
Bak, en azından geldiğimiz yeri hatırlayalım. Bak mesela.
Abi her yer birbirine benziyor, anlayabileceğimizi sanmıyorum.
Tamam. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama dağılalım.
Bakalım artık. Dalsak mı?
Bence dağılalım, daha hızlı buluruz.
Bilmiyorum. Birbirimizi bulmamız zor ya. Radyo gibi bir şey olsa. Walkie talkie.
İşte aynen. Vallahi talkie olsa.
Neyse gidelim bakalım. Bir şekilde bulacağız bir şey.
Hadi gidelim. Salak, onu bıraktım buradaymış. Salak salak. Dur. Gel la. Duymuyor da. Olsun. Alalım anahtarı. Ya bir de şimdi kapıyı bulacağız. Allah kahretsin. Bunun bir şeyi vardı, bug'ı vardı. Karakter hızlı koşuyordu. Neydi lan? Taktik nasıldı? Anladınız siz ne demek istediğimi. Siz ne demek istediğimi anladın. La salak. Şşt. Hey. Bir de kapıyı buldu. <laughs> Ben ağlayacağım bu bölüm. Ben bu bölümü hiç sevmiyorum ya. Ananı s**erim.
Merhaba.
Aa, merhaba hocam.
<laughs> Tamam, sakin.
Ben buldum anahtarı.
Kapı arkada da.
Bu gel gel gel, nerede kapı?
Buldun mu anahtarı?
Buldum buldum, gel.
Gel gel, şuradaydı.
Geliyorum.
Neredeydi? Şöyle şu taraflardaydı. Ha, şurada.
Tamam. Gir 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 gir. İyi. Hızlı bitirdik bu.
Ne ara buldum lan?
La aşağıda zaten, onu hatırlıyorum da.
Harbiden şansı iyi bitirdik.
Gel.
Ha, okey. İyi bari. Burayı yapamayacağımızı biliyorum o yüzden.
Burayı hiçbir insan yapamıyor.
Değil mi bu arada? Mümkün değil ya.
Ananı s*** bak. Boktan bir şeye korktuk ya.
Oha!
Ha?
Oyunu bozdum. Oyunu bozdum.
Nasıl bozdun? Nasıl bozdun?
Bir şekilde gidiyorum dümdüz.
Yemin et. La ben kaldım. Allah belanı kaldırsın adam seni. Ben kaldım ya. Hoş değil.
Atlayayım mı şimdi?
Ha?
Atlayayım mı?
Yok, gidebiliyorsan git.
Bakayım bir.
Tamam bak, bulamazsan atla. Bul beni. Miko takibin için teşekkür ederim. Bu salak gitti. Şimdi ben bu aşağıda ne bok yiyeceğim? Oğlum adam değilsiniz bak. Aa, kapıyı buldum. Yemin ederim galiba kapıyı buldum. Vallahi buldum. Salak o bir saat uğraşışım. Bir şey yok galiba. Neyse ben geçince galiba herkes geçebiliyor. Allah kahretsin, bir de onu bekleyeceğiz. Öyle biliyorsan. Ben burada kaldım. O salak şimdi bulamayacak. Burada da bir kapı var. Neyse oraya girmeyelim. Canavar yok. Belki ban sebebidir. Oğlum benim yayında olduğum süre 5 saat gözüküyor lan.
Geldim geldim.
Ha, geldin mi?
Aynen. Evet diyor ya, yürü git.
Ben bir şey değil. Abim. Leo.
Efendim.
Benim yayında olduğum saat 5 saat gözüküyor. 5,5 saattir yayındayım gözüküyor.
Tamam ne yani, ne kadar uzun gözüküyorsa artık.
Ya oğlum yanlışlıkla yayın açmış olmayayım ben.
Bizim için iyidir. Düşünsene.
Değil mi?
<laughs> Kendini kaydetmişsin hep.
5 saat 5 saat boyunca yayındaymışım. Umarım öyle bir dalga yoktur ya.
Umarım öyle bir şey değil.
Vallahi ya.
Korkuyorum ama şu an. Ha. Aga aç.
Yok, 44 dakika gözüküyor. 44 dakika mı? 44 dakika oldu mu lan? Olduysa eyvallah Miko.
Olmuştur olmuştur.
Kırmızı kırmızı sarı mavi.
Ses çok. Tamam.
Tamam. Yürü. Kırmızı kırmızı sarı. Neydi Miko? Sen hatırlarsın Kralinho. Söylesene bana, ben burayı yazayım ya. Bu da unut.
Ben gir, ben de oyun donuyor çünkü.
Tamam. Kırmızı, kırmızı, sarı, mavi. Doğru.
Sarı mavi. Heh,
Gel.
güzel. Bas bakalım.
Nereye basacağım?
E.
2. Hadi gidelim.
Heh, tamam. Gidiyor.
Sübhanallah.
Haydi.
Tamam.
Şimdi.
Heh, geldik en boktan bölme.
Şimdi elim ayağım titriyor benim ya.
Ben sola gidiyorum. Görün nasıl sattım 5 dakikada. Keşke satmasaydım, galiba ben öleceğim. Yok hocam. Ver hocam. Ver hocam. Ver onu da ver. Bakın sağlığım ne alemde. Sallayalım. Boş. Boş. Boş ve var. Aa, ona da bir tane fener alalım. Belki bulamaz şimdi. Ananı s**tim geliyor. Küfür için kusura bakmayın. Kapının önündeyse alt F4 basarım. Diyeyim.
Girdim. Boş. Bir bok da yok değil mi? Vallahi bir bok da yok. Ya bu oyunun bu şeyini hiç sevmiyorum, bu bölümünü ya. Oh, sen misin o? O sen misin? Ha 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 ha. Senin ananı. Allah kahretsin seni ya.
Ben öleli çok oldu.
Yemin et. Lan oğlum üstüme rushladı, çok korktum ya.
Oğlum. Abi. Abi benim de arkamdan geldi bir anda. Abi elim ayağım titriyor, ben oynayamayacağım.
<laughs> Ben de ne zannediyorum biliyor musun? Birinden kaçıyorsun. Hani ben de arkanda biri var zannettim, ondan kaçıyorum. Altıma sıçtım ya.
Girdiğim odada hiçbir şey de çıkmadı var ya, sinirlendim.
Var var, bende bir anahtar var da.
Titriyorum bu arada.
Ben de bu bölüm çok korkutucu ya. Gitme. <laughs> Gitme la, gel.
Gelme, gelme.
Tamam.
Geliyor mu?
Bilmiyorum, oradaydı ama.
Gördüm, gördüm.
Ay. Ay. Kalbim daralıyor.
Bir gelsin bir. Bir gelsin bir buraya.
Gel la buraya. Ayı. Geliyor.
Geliyor.
Hazırda bekle. Yok, geliyor mu? Gelmiyor.
Yo. Gelmiyor herhalde. Hiç sevmiyorum ya. Gitsek mi ki?
Bence o tarafta. Bak geliyor. Şimdi geliyor. <laughs> Geliyor geliyor. Ah.
Ya benim...
Geliyor bu sefer, vallahi geliyordu. O ne lan bacağımdaki?
Ne olur ya.
Vallahi bu sefer geliyordu.
Ne olur ya.
Açayım mı kapıyı?
Ben bilmiyorum.
Şu an gidiyor. Bay bay amigos. Biz bence bak bu buradan gidiyor ya.
Gelme ne olur.
Ben arkadan dolaşıyorum. Köpek.
Ben de geleceğim, umurumda bile değil.
Bir anda niye koştun üstüme doğru?
<laughs> Oğlum tamam, sakin. Sevmiyorum, sevmiyorum.
Kapıyı kapat.
Burası en son boştu ama bakalım bir şey gelmiş olsa bari. Of, yok, hala boş.
Gene boş. Allah kahretsin.
Abi buradan gitmek sıkıntı. Ben orada giderken öldüm.
Ya bekle bakayım. Lan ne oldu, dur. Pardon.
Dinlemeden gitti. Ben şimdi nasıl bir şey diyecek olsam bu adama diyeceğim. Gör. Hem korkuyorum diyor hem 5 saniyede gidiyor. Beni burada tek başıma. Bak kapıyı da açık bırakmış. Geliyor. Ne oldu la? Ne oldu la?
Üstüme koşmaya başladı.
Eşek gayın hep yazıyorlar.
Hanasını ya.
<laughs> Eşek gayın hep.
Nasıl geçeceğiz? Bizim öbür taraftan gitmemiz lazım ya.
Kral bak bir şey diyeceğim, dur. Dayı beni bir dinle bak.
Efendim?
Şimdi bu adam bizim skinimizi giyebiliyor ya.
Dinliyorum. Aynen.
Biz olduğumuzu yani biz birbirimizin olduğunu anlamak için zıplayalım, tamam mı?
Ha.
Çünkü bu da ölüm sebebi ve bende bir tane anahtar var bu arada.
Okey. Ha. Yani bizim ben öbür taraftan gideceğim yine ya.
Hadi gidelim ya.
Buradan gidilmiyor çünkü. Ne bileyim.
Bakayım ben.
Bir yol var. Bak varır mıyız?
Koş.
Geliyor.
Aç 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 ya. Aç ya. Öldün mü sen de? Öldüyse dur bakayım. Allah belanı versin senin belanı.
Çok dalga geçtik abi. Tamam tamam, düzel düzel. Kendine gel, tamam gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Yeter artık, rezil olduk abi.
Vallahi ya bir bölümü geçemedik ya.
Hani burası kolaydı bu arada bir de.
Evet evet oğlum. Öbürkülerine göre.
Al al şunu al. Heh.
Aldım.
Yok tamam, yeter artık. Çok çok dalga geçtik.
Bak sen oradan git. Ben buradan peşime takayım takabiliyorsam.
Geliyor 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 geliyor.
Tamam. Yaparsınız yaparsınız be. Miku. Umarım yaparız. <laughs> Bilmiyorum.
Bilmem.
Bu bölüm zor çünkü biraz.
<laughs> Artık umudum gitmeye başladı var ya, şuraya geçsek.
Benim de gidiyor ya. Ben bu oyunda kesin bir 5-10 dakika sonra 6 F4'ü basacağım gibi.
Ben de bu arada bunu niyeyse şu an hiç yapamadım.
Orada. Ben arkadan dolaş. Nasıl sattım? İnanıyorum ben size. Eyvallah Miku. Teşekkür ederim. Ederiz. Bilmiyorum o FETÖ'cü eder mi de.
Geldi mi? Yok. Aç. Kapısı nerede? Allah kahretsin, kapısı nerede? Tamam. Hemen bir enerji sallayalım. Hadi bakalım. Burada yok. Dayı ben koşuyorum. Şükürler ettim her gün Rabbime diyerek. Gidiyorum. Koştum. Keşke koşmasaydım. Önüme ne olur çıkma ya. Vallahi çıkma. Abi korkuyorum ben ya. Ben oynayamıyorum ya. Kapattım. Kesin öldün değil mi? Öldü kesin. Bak salak eşek öldü kesin. Yok lan, ölmemiş.
Merhaba.
<laughs> Ölmemiş.
Abi hiç sevmiyorum.
Aha geldi.
Ananı
Yok lan, kapı açık değil. Açık değil. Açık değil. Konuşamadım.
bas git, gözünü seveyim ya.
Gitti gitti gitti.
Abi elim ayağım tutmuyor, ne olur ya.
Bak şu karşıdaki kapıya girdin mi?
Ay, kapı açık değilse girmemişizdir yani.
Tamam o zaman bir bak, oraya anahtarları takıyorduk, onu hatırlıyorum. Oraya mı gitsek?
Ha aynen aynen.
Dur. Bende iki tane anahtar var çünkü.
Bir gitsek mi oraya? Bir dakika ben bir bakayım önden.
Bak bak. Baksan da bakmasan da gene ölürsek gene ikimiz de gideceğiz. Geliyor. Geliyor mu?
Görmüş olabilir. Görmüş olabilir. Biraz ama uzaklaşsa biraz.
Bekleyelim.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Bak bakmaya çalışıyorum. <laughs> Görebileceğim mi? Bloklamayın bak. Geliyor.
<laughs> Geliyor, geliyor. Ay bir git gari ya.
<laughs> Git gari be. Geldi.
Bundan sonra gidiyorum abi. Umurumda bile değil.
Tamam.
Birazcık uzaklaşsın.
Bekliyoruz. Ben bir enerji daha sallasam mı ki? Ne diyorsun? Bence gerek yok hocam. Bakayım bir sağlığa.
Değil mi?
Yerinde.
Dursun biraz.
Yerinde.
Şu karşı odaya bir gidebilsek.
İşte o ben aç dayı, ben koşacağım.
Koş. Aç sen kapıyı.
Kapat.
Kapatalım.
Tamam, bu kadar ya.
Geliyor aynen. Sonunda ya.
Bu kadar da bok yedik ki.
Şunu sen al. Anahtarları da tak. Kaydı olsun. Heh, etmişsin tamam.
Aa, anahtarlar hepsi burada lan, gel. Açalım.
Ana. Onlara sen bas.
Tamam. Hazır mısın?
Aynen.
Bastım.
Bastın.
Gel. Easy, kolay.
Ay bu kadar uzun sürmemesi lazım.
Ya evet, bunun aslında cidden bu kadar sürmemesi lazımdı ama.
Hani bu normalde <laughs> bir 10 dakika falan hani.
Ya ama buradan ben <laughs>
Ben burayı hiç hatırlamıyorum. Bakacağız artık.
Bura şey işte, Efso'nun dediği aşağı kata inmeli.
Abi burada çok ağlayacağız bu arada.
Kesin. Onda %100 eminim.
Bir dakika ben bir su gömsem mi ben bir?
Ben gömdüm.
Da gerek yok aslında ama ne bileyim.
Ben aldım dayı. Bir tane daha alayım hatta. Senin rızkını da aldım.
Hani burada bırakacakmışız gibime geliyor şu anlık.
Ya burada bırakırsak da izleyen adam umarım hakaretler savurmaz.
<laughs> Bakalım bir deneyelim.
Hocam bir şey diyeyim mi?
Deme. Ne oldu?
Speed run yapıyor gibi. Koş a**. Tamam, onu orada bıraktım.
Saklanmamız lazım ama.
Lan yok, saklanmam naklanma hikaye ya onlar. Bura çocuk oyuncağı ya. Aynen.
Tamam.
Yanlış yere mi geldim? Yanlış yere. İndim. O alt F4 bassam.
Her yerin kapısını açıyorum abi.
<laughs> Buraya birinci kat mı ikinci kat mı? Ben bir...
Heh buradan.
Nereden?
Buradan iniliyor. Burası birinci herhalde. Gel. Neredesin?
Sesini duyuyorum.
Sesini geliyor.
Geliyor mu? Lan geldi zaten. Dayım yok ya. Bize biz korku oyunu oynamasak ya. Bize göre değiller korku oyunları. Ben buna inanıyorum. Önce korku oyunu oynamayalım. Başka oyundan oynayalım. Ya. Hak yani. <laughs> Ben.
Kafamı vurdum ya.
Yaga. <laughs> Ya oğlum beni alın.
Ya.
Anne.
Anne.
Anne korkuyorum.
Anne. Chat biraz şey yayın olan varsa bir korku oyunu morku oyunu var söylesenize.
Hiç saklanacak yer yok. Beni yanına al ne olur. Öleceğim. <laughs> Ne yapmışlar?
<laughs> F4.
Oha.
Miko hiç yani fark etmez. Mesela bak Tostçu nasıl bak ben Tostçu'yu biraz oynadım, ben bitiremedim.
Yapacağız zaten. Herhalde.
Ne diyorsun, oynanır mı sence Tostçu? Sıkmaz mı sıkar mı? Tam karar kılamıyorum. Sen Miko biliyordur sen bir şeyler bak. Saygıdeğer bir insana benziyorsun.
Ben niye ölmüyorum aga?
Ananız.
Ananı.
Ben oynamadım ya onu. Şimdi bir şey <laughs> şimdi bir şeyler buluruz. Alo. Kimi arıyorsun a**ına koyayım? Şş, Lao. Ebu Cehil. Sıçtın ona değil mi? Yavaş yavaş kafayı döndürüyorsun. <laughs> Ya.
Ben oynamak <laughs> istemiyorum artık.
Ben, ya bas alt F4'ü dayı ya. Bas bas bas. Bas dayı.
Bastı ya ben
Bas dayı, bizden bu olmuyor hocam. Biz bu oyunun müdahili değiliz.